Kendisini tebrik ediyorum.
Geçtiğimiz günlerde Trendyol birinci Lig'e çıkarak büyük bir başarı kaydeden Şanlıurfaspor Süper Lig'e doğru emin adımlarla yürüyor. Urfalı taraftarın takdirini ve ilgisini kazanan Şanlıurfaspor'a reklam ve sponsorluk teklifleri artarak sürüyor. Bu kapsamda Urfalı başarılı iş insanı Hasan Kaytan da Şanlıurfaspor'a hak ettiği desteği vereceklerini kaydetti.
Zaten hayatın her alanında yüzde yüz yerli sermayesi verici bir
Hasan Kaytan'ın sahibi olduğu X-Koren Elektrik Anonim Şirketi Şanlıurfaspor'la göz sponsorluk anlaşması yaptı. Anlaşmaya bağlı olarak Şanlıurfaspor'un formasında X-Koren'in logosu yer alacak. X-Koren'in sponsorluğu Nevali Otel'de gerçekleştirilen yemekli basın toplantısıyla kamuoyuna duyuruldu. Gerçekleştirilen basın toplantısında X-Koren Elektrik Firma Genel Müdür Yardımcısı Harun Yerlikaya ve Şanlıurfaspor Kulüp yöneticileri katıldı. Önümüzdeki günlerde lansmanının yapılacağı belirtilen bilgilendirme toplantısında söz alan Harun Yerlikaya yaptığı konuşmasında önümüzdeki günlerde Şanlıurfaspor ev sahipliğinde büyük bir lansman programının gerçekleşeceğini dile getirdi.
İnşallah hafta içerisinde e, size daha sonra açıklayacağımız bir günde büyük bir e, lansman e, programımız olacak. Şanlıurfa Spor e, Run ev sahipliğinde, Şanlıurfa Spor'umuzun e, yöneticilerinin ev sahipliğinde olacak. E, siz kıymetli Hazirun'u oraya e, tekrar aynı nezaketle inşallah bekliyoruz. Ben e, birkaç cümle kurmak istiyorum. E, az önceki videoda da izlediğimiz üzere e, birkaç dakikanızı Hasan Bey ile alakalı, birkaç dakikanızı da X-Koren'le alakalı alacağım. Hasan Bey ile başlayayım. Hasan Bey, e, Hasan Kaytan Bey, sizin buranın çocuğu, burada doğmuş, buradaki değerlere her zaman e, sahip çıkmış, buralarla e, duygulanan, buralarla sevinen bir insan. Kısıtlı imkanlarla bu ilden ayrılıp e, daha sonra e, dünyanın en büyük metropollerinden biri olan İstanbul'da o kısıtlı imkanları çok büyük hedeflerle buluşturan birisi.